Herkese merhaba, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir serinin başlangıcında Kanadalı Türkler serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Ve yanımda liseden arkadaşım Ümit Alp var.
Merhaba arkadaşlar.
Kendini biraz tanıtır mısın Ümit Alp?
Tabii ki Eren'cim. İsmim Ümit Alp.
Yarışmaya nereden katılıyorsun?
Yarışmaya e, Ankara, Türkiye'den katılıyorum.
Güzel.
<laughs> Ankara'da doğdum, büyüdüm Eren gibi. Hatta Eren'le e, liseden süregelen bir arkadaşlığımız var.
Liseden.
Aynı lisede okuduk. Ondan sonra Eren, videonun zaten ilerle- ilerleyen kısımlarında bahsederiz. Eren direkt üniversiteye burada başlamaya karar verdi. Değil mi?
Aynen.
Ben bir süre Türkiye'de üniversite e, eğitimime devam ettim. Sonra Kanada'ya e, eğitim amaçlı geldim.
Hı hı. Peki o zaman Türkiye'de üniversite sınavına girdin.
Evet, Türkiye'de üniversite sınavına girdim. Bizim zamanımızda Y G S, L Y S vardı.
Peki
Biz onlara hazırlandık.
hangi üniversitedeydin buraya gelmeden önce?
E, T E D Üniversitesi'ne girmiştim. E, ne kadar özel bir üniversite olsa da e, zaten Eren'le ben de ikimiz de T E D mezunuyuz.
Aynen öyle.
E, hani o benim adıma o yüzden hani T E D'e devam ediyor olmak e, hani iyi bir karar oldu zaman zamanında ve aynı zamanda e, iç çok içime sinmişti. Hani üniversite tercih döneminde, ondan sonra gidip gördüğümde, üniversiteyi gezdiğimde gerçekten çok içime sinerek yazdım tercihlerimi ve oldu.
Hı hı.
E, işletme bölümüne girdim, yüzde yirmi beş burslu.
Hı hı. Ee, peki abi şimdi şu an Kanada'dayız ikimiz de.
Evet.
Ee, Türkiye'den buraya nasıl geldin? Nasıl bir sürecin oldu? Biraz, biraz da ondan bahseder misin?
Vallahi benim aslında e, lisenin sonunda da e, Kanada'ya gitme durumum vardı.
Hı hı.
Gündemdeydi. Ama belli başlı sebeplerden olmadı.
Hı hı.
Ondan sonra dediğim gibi Türkiye'de üniversiteye başladım. Türkiye'de üniversite eğitimim hani açık konuşmak gerekirse çok parlak değildi.
Hı hı.
Hani aynı lisedeki e, akademik performansımı devam ettirdim üniversitenin ilk senesinde de.
Hı hı.
Her ne kadar T E D bir kısmınız bilir, e, İngilizce eğitimiyle öne çıkan bir okul.
Lise, okul aynı.
Aa,
Anaokulundan beri, ya ben anaokulundan girmeyeyim oraya. Ben anaokulundan beri eğitim veren bir okul orası da.
aynen, aynen. Ee, ama ona rağmen T E D'nin hazırlığını geçemedim.
Hı hı.
Ee, ama hani belli bir altyapım olduğu için en düşük kurdan değil de hani toplam beş kur var. En üst en üst kur beşinci olarak düşünürsek ben dördüncü kurdan başladım.
Güzel.
Şimdi sınavın detaylarına girmeyeyim. İki aşamalı bir sınavdı. Ve hızlandırılmış bir e, hazırlık programı şeklinde yaptık. Hemen yarım dönemde, yarım dönemde dedim, e, bir sömestrde, e, yarım yılda hazırlık eğitimimi bitirdim.
Hı hı.
Ve e, bölümüme başladım.
Hı hı.
İşletme.
Güzel, güzel.
E,
Yani başlamıştın orada, orada buraya gelmeden önce.
Aynen bölümüme başlamıştım. T E D'deki bir senemi bitirdikten sonra araya yaz tatili girdi. Ve Eylül'de okuluma başlamadan önce birazcık ani sayılabilecek bir kararla Kanada'ya gelmeye karar verdim.
Ee, Peki orada bir araya girmek istiyorum. Peki başvuru sürecinde hani Kanada'ya nasıl başvurdun? Hani tamam ani ani bir şekilde geldim dedin. Onun öncesinde nasıl bir süreç oldu senin açından? Nasıl bir başvuru süreci geçirdin ya da nasıl bir şey yaptın?
Şöyle, okul açısından Kanada'ya geldiğimde hala hiçbir okula başvurmamıştım.
Hmm.
Kanada'ya geldim. İlk başta belli bir süre bir İngilizce e- desteği aldım. Çünkü e, ne kadar hani İngilizce öğrenmiş olsak da bu tamamen birazcık pratik meselesi. Ne kadar pratik yaparsanız İngilizceniz o kadar hızlı gelişiyor. Ve e, hani aslında o temel, oturttuğunuz temelin üstüne o kadar daha hızlı ve e, verimli bir şekilde üstüne koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra dediğim gibi bir İngilizce desteği, İngilizce kursu tarzı bir yere gittim.
Hı hı.
Belli bir süre, e, yaklaşık birkaç ay.
Hı hı.
Yani iki bin on yedinin başında geldim, E- Ekim gibi. Ondan sonra e, bir birkaç ay İngilizce eğitimi aldım. Sonra okulları araştırmaya başladım.
Aynen o süreçten biraz bahsedersen hani nerelere gittin?
Hı hı.
Çünkü Ottawa'da hani biliyoruz e, Carleton Üniversitesi var. Ottawa Üniversitesi var, bir de Algonquin College var bildiğim kadarıyla. Ee, sen bunları peki hani hangisi hangilerine gittin baktın ya da bak hani hangilerine şey yaptın? Senin amacın neydi? Hani hangisini istiyordun?
Ya bölüm açısından en başından beri e, fikrim belliydi. Hani Türkiye'de başladığım şeyi devam ettirmek istiyordum.
Hı hı.
Burada eğitimimi tamamlamak istiyordum o Türkiye'de başladığım bölümle.
Başka bir bölüm istemedin yani. Güzel. Hı hı.
Ve bu sefer tamamen hani ka- farklı bir kaf- kafa yapısına sahiptim. Daha çok ne istediğini bilen e, ve hani daha hedefe doğru ilerleyen bir kafa yapısına sahiptim.
Hı hı. Güzel, güzel.
Ee, ilk başta tabii dediğim gibi okul araştırmaya başladım. Carleton ve A- Algonquin'e baktım. Carleton'ı tercih etmedim.
Neden diye soracağım sana bir Carleton öğrencisi olarak.
Ben de Carleton olsun çok isterdim. Yalan söylemeyeyim burada.
Hı hı.
Ama e, burada senin sürecin nasıl oldu bilmiyorum. Sen de bahsedersin belki sonra.
Olur, olur.
E, burada biliyorsun lise notlarına göre üniversiteler seni kabul ediyor.
Aynen öyle.
Hani herhangi bir üniversite sınavı tarzı bir şey kesinlikle yok.
Aynen öyle.
Benim de lise dönemim hiç parlak olmayacağı için hani direkt e, Carleton gibi bir yeri denemenin veya hani e, herhangi bir başka bölüme bile girebileceksem Carleton'da istemediğim bir bölüm olacağını düşündüğüm için Algonquin'i tercih ettim.
Hı hı.
Ondan sonra Algonquin'e gittim. Ee, Burada eyaletin kendi üniversiteler veya kolejler için hazırlamış olduğu bir sitesi var.
Başvurabileceğiniz.
Oradan başvurunuzu yapıyorsunuz. Parası, bir başvuru ücreti var.
Aynen.
Ben zamanında doksan dolar tarzı bir şey ödemiştim, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ee, başvurumu oradan tamamladım. Yaklaşık üç yıla yakın bir süreç geçti.
Hı hı.
Tam e, ne kadar hani süre sonra bana, bana geri dönüş yaptılar falan bunları pek hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ama belli bir süre sonra birkaç hafta olduğunu varsayıyorum. Hani bir hafta falan olsun. Ee, bana dönüş yaptılar. Sen dediler sen bu programa başvurmuşsun.
Hı hı.
Bu program için e, senin şu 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 e, Hani derslerinde yeterliliğinin olması lazım.
Hı hı.
Bu derslerden biri matematik, biri İngilizceydi. Dediğim gibi benden matematik ve İngilizce yeterliliğimi istediler.
Hı hı.
Ve işin ilginç tarafı bu yeterlilik sın- sınavlarının hani dışarıdan bir sınavla değil de Algonquin'in, yani kolejin kendi bünyesinde yaptığı sınavlarla ölçüyor, ölçülüyor olması, olmasıydı.
Kendi yaptığı sınav. Hı hı.
İki sınava da girdim. Matematiği çok rahat bir şekilde verdim ve böylece Ocak ayında e, Algonquin'de eğitimime başladım.
Güzel. Ee, Peki şimdi Ümit Alp, hani her şey iyi güzel ama e, izleyicilerin de çok merak edeceğini tahmin ettiğim e, ücretler kısmına bir gelelim diye düşünüyorum.
Evet, evet.
E, şu an hani günü, günümüzde zaten e, dolar e, kuru pek stabil değil.
Evet.
E, birazcık hani ekonomi kısmı, ücretler kısmı çok önemli insanlar için.
Evet.
O yüzden bir senden de hani kolej, senin okuduğun Algonquin College hakkında bir ücret bilgileri nasıl? Ondan biraz bilgilendirirsen bizi.
Ee, ben eminim seyircilerimizin de senin daha önceki videolarından bildiği kadarıyla uluslararası öğrencilerle e, veya uluslararası öğrencilerin ödediği ücretlerle oturma iznine sahip olan insanların veya vatandaş olan insanların ödediği ücretler farklı birbirinden.
Yani. Aynen. dört beş katı fazlaya çıkıyor uluslararası öğrenciler için bu fiyatlar.
Ee, evet, maalesef öyle olabiliyor.
Ne yazık ki.
Ee, tabii bu ücretler bölümden bölümüne değişiyor. Her bölüm için hani fix bir ücret yok.
Tabii ki. Çok revaçta olan bölümler için e, daha çok ücret te- talep ediyorlar. Çünkü talep fazla oraya.
Aynen. Benim kendi programım için konuşayım.
Olur. İşletme okumak isteyen bir öğrenci yani ne kadar bir ücret olacak senin bölümünden?
Eğer uluslararası öğrenciyseniz e, yaklaşık ödeyeceğiniz ücret benim okuduğum dönemde dönem başına yedi bin yedi bin beş yüz dolar civarı bir meblağydı.
Hı hı. Hı hı.
E, aynen o civar.
Yani yıllık on beş bin Kanada doları.
E, ve normal oturma izni olan veya pasaport sahibi olan insanlar için de e, dönemlik üç bin üç bin beş yüz dolar civarıydı.
Hı hı. Yarı yarıya.
Yani yine e, yarı yarıya.
Aynen öyle.
Ama bana soracak olursan ki zaten internette yazıyordur sanırım çoğu üniversitenin bölüm fiyatları.
Mutlaka mutlaka bulurlar.
Kendileri de açıp bakabilir, bakabilirler.
Hatta ben de şöyle bir şey diyeyim. E, Direkt merak ettiğiniz üniversite ya da kolejin e, adını ve yanında tuition fees diye yazarsanız, şimdi zaten ekranda göreceksiniz. İstediğiniz üniversite ya da kolejin e, yıllık ücretlerini görebilirsiniz.
Ve aynı zamanda e, kolej ücretleri genelde üniversite ücretlerine kıyasla daha uygun oluyorlar. Biraz daha oluyor.
Tabii ki.
Çünkü kolejle üniversite aslında birbirinden farklı şeyler. E, her ne kadar aynı bölümleri e, ikisi de veriyor olsalar da hani üniversite eğitimi ya Türkiye'de kolejin tam karşılığı olmadığı için tam nereye konumlandıracağımı bilemiyorum şimdi videoda.
Hmm. Hı hı.
Ama hani sanırım en yakın diyebileceğim şey meslek lisesi tarzı bir şey olur.
Aynen meslek. Çünkü direkt sizi meslek galiba meslek öğretmeye yönelik bir şey yapıyorlar değil mi orada? Yani meslek öğreniyorsunuz yani biz mesela üniversitede daha çok teoriye yönelik öğreniliyor diye herkes bilir.
Evet, evet.
E, Kolejlerde de daha çok e, hani daha çok pratiğe yönelik Bir eğitim var diye.
Hı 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 Evet, evet. E, tabii buradaki düzen Türkiye'ye kıyasla çok daha farklı olduğu için hani bazı şeyler çok daha değişik ilerliyor.
Hı hı.
Mesela benim buraya gelirken araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgi şu şekildeydi. E, kolej mezunları üniversite mezunlarına kıyasla daha kolay iş bulabilme imkanına sahip olabiliyorlarmış.
Hı hı. Teknisyenlik tarzı hani şey emeğe yönelik şeyler.
Belli başlı programlarında özellikle çok daha kolay iş bulabiliyorlarmış. Tabii ki bu belli başlı bölümlerde daha farklıdır. Ama dediğim gibi e, özellikle bazı bölümler için kolej mezunlarının üniversite mezunlarına kıyasla bir e, avantajı oluyor.
Hı hı.
E, ama bana soracak olursanız mesela benim bölümüm için e, ben üniversite diploması kesinlikle şart.
Diyorsun.
Tabii ki ben öyle düşünüyorum. Herhalde e, benim gözlemlediğim kadarıyla kolejler çok daha farklı dallarda okuma imkanı sunabiliyor.
Hı hı.
Ben Algonquin'de gördüğüm kadarıyla konuşuyorum. E, Gerçekten hani barmenliğin bile bölümü vardı.
Doğru.
Hani sınıfın önünden geçtim. Hani böyle barmen masaları vardı ve hepsinin işte önünde işte kokteyller. Hani kendi sıranız var ve önünde kokteyller var, var gibi.
Çok ilginç.
Hani gerçekten bunu ilk gördüğümde çok garibime gitmişti.
Çok ilginç. Yani şeyin olduğunu biliyorum hani ben hani kuaför bölümünün olduğunu biliyorum Algonquin'de.
O da var, evet. O da var. Ee, her ama onun dışında tabii e, sağladığı başka türlü avantajlar da oluyor. Mesela benim programımda co-op dedikleri bir durum vardı.
Hı hı.
Yani staj, e, paralı staj.
Hı hı. Paralı staj. Staj. Hı hı.
Yani çalışıyorsunuz, çalıştığınızın karşılığı neyse alıyorsunuz paranızı.
Yani tam tam ücret alıyorsunuz yani part time gibi hani bizim Türkiye'de olduğu gibi az bir ücret vermiyorlar. Bildiğiniz full time olarak çalışıyorsunuz ve sizlere minimum ücret neyse ondan veriyorlar.
Ama özel bu co-op'un en önemli avantajlarından bir tanesi çoğu öğrenciye daha okurken iş imkanı sağlıyor. Ve de aynı yine aynı şekilde çoğu öğrenci daha okulunu bitirmemişken işini garantilemiş oluyor.
Aynen öyle.
Mesela benim programımda co-op imkanı vardı.
Sen mesela girerken mi mesela çünkü genellikle co-op programları şöyle oluyor yani programınıza başvururken co-op'lusunu seçiyorsunuz. Mesela Business Administration artı co-op diye geçiyor. Sen öyle mi girdin yoksa co-op'a çünkü sonradan da başvurabiliyorsun. Mesela ben bölüm değişikliği yaptığım için e, Food Science and Nutrition'ın direkt normal bölümüne geçtim. Ancak bir not ortalaması tutturup e, co-op programına sonradan da girebiliyorsunuz. E, sen mesela senin hikayende sen
Ya ben eee, direkt co-op programına başladım.
hı hı, sen direkt co-op'lusuna başvurdun o zaman.
Eee, ben direkt co-op'lusuna başvurdum.
Güzel.
Eee, ama sanırım senin de dediğin gibi eee, arada da hani değiş seçme şansın gibi bir şey oluyor.
Not tutturup aynen öyle.
Tutturmanız gereken, yapmanız gereken ortalama dört üstünden minimum iki nokta dokuzdu benim programım için.
Hmm,
Eee, ve bunu yaptıktan sonra e, co-op programına e, kabul ediliyorsunuz ve o paralı stajı yapmanıza olanak sağlanıyor.
sağlıyorlar.
Benim okuduğum program üç senelik bir programdı.
Aynen.
Gerçi ben birazcık yazın da E, okuluma devam ettim ve üç seneden daha kısa sürede programımı bitirebildim.
Güzel. Mesela bak o da şu an ilginç gelecek bence izleyenlere. Çünkü normalde kolejler hani çoğunlukla herkes iki yıllık tercih ediyor. Ee, mesela sen niye üç yıllık tercih ettin ya da senin okuduğun bölüm mü üç yıllıkta, dört yıllık kolej bölümleri de var mı? Mesela onlar da.
O da gerçekten çok ilginç bir ve çoğu kişi bu yanılgıya düşüyor. Ee, sanki kolejler, e, üniversiteler sadece üniversite diploması e, veriyormuş da kolejler hani öyle bir imkan sunmuyormuş gibi bir algı oluşuyor.
Yani yine size sizin aldığınız e, degree'ler e, bachelor degree olarak geçmiyordur herhalde. Mesela üniversitelerde bachelor degree diye geçiyor aldığınız derece.
Hı hı.
Sizde herhalde yine başka bir isimle mi geçiyor?
Sanırım yine kolejlerde bachelor bachelor's degree alabildiğin bölümler var.
Degree. Hmm.
Yani yok değil. Ee, mesela benim programım bana advanced diploma veriyor.
dört senelik. Hmm.
Ee, yani programı bitirdiğimde advanced diploma sahibi oldum.
Anladım.
Ee, yani emek verdim, emek sarf ettim ve emeklerimin de karşılığını aldım.
Hı hı.
Gayet güzel bir ortalamayla e, bölümümü bitirdim.
Sen iki bin yirminin yani geçtiğimiz Mayıs, iki bin yirmi Mayıs'ta, Nisan'da pardon.
Nisan'da mezun oldum. Burada Türkiye'den biraz farklı ilerliyor.
Aha.
Ee, Türkiye'de genelde üniversiteler sanırım Eylül'ün sonuna doğru.
Hatta Ekim başı. Ya ben de ben okumadım. Sen senin daha iyi bilmen lazım.
Evet.
Ben hiç Türkiye'de üniversite okumadığım için.
O, o, dön- o civarlar başlıyor.
Hı hı.
Yani tam hatırlamasak da arkadaşlarımızdan biliyoruz.
Aynen öyle.
Ee, ama burada Eylül'ün ilk haftasında hemen başlıyor.
Aynen.
Ee, Nisan'ın son haftası sonuna doğru da finallerin her şeyin bitmiş oluyor.
Sonu, sonu dedim mi? Bitmiş oluyor. Aynen.
Yani dört aylık bir kocaman bir e, istersen bir öyle bir aran oluyor.
Tatilin. Aynen.
İstemezsen çalışabiliyorsunuz. Hani dediğim gibi co-op.
Tabii ki.
Co-op'lar genelde yazın yapılıyor bu arada.
Hı hı.
Ee, sanırım Carleton'da kışın co-op yapılan bölümler de var.
Yani her zaman yapabiliyorsun.
Benim mesela e, ben şahsen co-op'umu yapmadım. Hani pişman mıyım diye soracak olursanız hani öyle aşırı bir pişmanlığım yok.
Hı hı.
Ama kesinlikle co-op'un sağladığı avantajları da reddedemem.
Yani çok ben de çok avantajlı olacağını düşünüyorum. Çünkü mesela bizim gibi uluslararası öğrenciler için e, burada bir yerde kendini sevdirebilirsen, e, orada güzel çalışıp kendini sevdirirsen, yani mezun olduktan sonra o, o iş yerinde büyük ihtimalle seni de isterler. Yani co-op yapmak demek yüzde yüz olmasa da mezun olduktan sonra iş bulmanızı çok kolaylaştıracak bir şey olur.
Biraz önce de bahsettiğimiz gibi e, co-op'unu bitirmiş çoğu kişi genelde mezun olur olmaz işi hazır oluyor.
Aynen öyle.
E, çünkü genelde aynı co-op yaptığı yerde iş hayatına devam ediyor.
Bu edebiliyor.
Ve bu açıdan onu mezun olduktan sonraki iş bulma stresi, o süreç tamamen ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı.
Böyle bir çok büyük bir avantaj sağlıyor co-op e, öğrencilere.
Öğrencilere. Yani o yüzden yapmayı düşünenler varsa ya da aklında olmayanlar varsa e, buradan da tavsiye ederiz.
Mesela arkadaşım şu an e, aynı co-op yaptığı yerde çalışıyor part-time olarak.
Hı hı. Ne güzel.
Yani hala öğrenci ama hala çalışıyor.
Ne güzel.
Hani o açıdan hani hem tecrübe kazanmaya devam ediyor ve bu e, Hani bir yandan okurken bir yandan o iş dünyasında da basamakları adım adım yavaş yavaş da olsa bir şekilde atlıyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Hani mesela mezun olduktan sonra sıfırdan bir yerden başlamak yerine belki mezun olduğunuzda hani e, birkaç adım daha ileride olursunuz.
Aynen.
O da bir avantaj.
Aa, şöyle bir şey de olduğunu biliyorum. Ee, sen belki daha iyi biliyorsundur. Ee, Co-op'un da galiba belli bir ücretleri oluyor. O konuda bir fikrin var mı?
Evet. Tabii e, ama o hatırladığım kadarıyla, çünkü ben de o co-op ücretini ödedim.
Hı hı.
E, yani ödediğiniz, okula ödediğiniz, hani bölüm için ödediğiniz ücretin yanında pek bir şey değil.
Hmm.
Ee, zaten beş yüz dolar civarıydı co-op için ödediğim ücret ve zaten hani paralı staj olduğu için hani onu kolayca e, çıkarıyorsunuz.
Hı hı. Çıkarıyorsunuz.
O hani pek bir problem olmuyor.
Ya onun en büyük avantajı size yani çok parasal olarak bakmanızı tavsiye etmem. Ee, en büyük avantajı zaten size de, az önce de bahsettiğimiz gibi e, mezuniyet sonrası iş bulma kolaylığı sağlaması. Şöyle bir şey de var. Herkesin aklına kazınmış olan bir bilgi. Ee, üniversitelerde teorik bilgi öğretiliyor. Kolejlerde ise daha çok pratik bir bilgi öğretiliyor diye söyleniyor. Mesela bir M F öğrencisi olarak e, eğer koleje gitseydim büyük ihtimalle e, makine teknisyenliği okumak isterdim. E, o zaman da dediğim gibi teknisyenlik okuyorsunuz. Yani böyle el, el iş becerisine göre bir şey okuyorsunuz. E, mesela senin bölümün sözel bir bölüm. T M'cisin sen. E, mesela senin bölümündeki eğitim nasıldı? Yani teorik mi öğrettiler size, pratik? Yani işletmeyi nasıl pratik yapabilirsiniz? O konuda biraz bilgilendirebilir misin bize?
Ya şöyle e, hani belli bazı bölümleri e, hani belli bir noktaya kadar eğitim sürecinde pratiğe dökebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, okul, akademik yani süreç içerisinde.
Yani sizleri mesela bir bakkala koyup orayı işletmenizi falan beklediler ya da nasıl bir şey yaptırdılar size?
E, E, tabii ki öyle bir şey olamadı. Hani o açıdan e, hani üniversiteyle aslında benzer, aşağı yukarı aynı şeyleri görüyorsunuz ama en büyük hani bahsedebileceğim fark ve kendi bölümüm için konuşmak gerekirse söyleyebileceğim en büyük fark, araştırıp gözlemlediğim, insanlarla konuşurken işte sağdan soldan duyduğum şu şekilde: e, üniversitelerde kolejlere kıyasla, tekrar söylüyorum kendi bölümüm için.
Hı hı. Teorik. Fark. Hı hı.
Diğer bölümlerde belki senin bölümünde farklı olur.
Hı hı.
Sen de bahsedersin birazdan.
Hı hı. Hı hı.
Dersin içeriği biraz daha hafif oluyor. Yani hafiften kastım şu şekilde, yani tabii ki yine bunu da öğretmesek olur tarzı <laughs> bir olaya tabii ki girmiyorlar.
Hı hı.
Ee, içerikten kastım şu şekilde. Mesela dersinizin notunu oluşturan iki sınavınız var. Bir tane finaliniz var.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Onun dışında yani ödevler, assignment'lar olmuyor mu?
Mesela üniversitede bu hani daha çok herhalde e, bazı bölümler için böyle oluyor. Mesela benim bölümümde e, hani o kadar her hafta doluydu ki her hafta gerçekten bir şey vardı. Bir assignment, bir proje, bir quiz. Ondan sonra her iki üç haftada bir mesela e, veya sınav tarzı bir şey.
Hı hı.
E, ve böyle böyle hani aslında o açıdan e, o kolejin eğitim şeyini çok beğendim, tekniğini. E çünkü hani gerçekten O ödevler, assignment'lar, yaptığınız projeler falan filan da notunuzun çok büyük bir kısmını oluşturduğu için ve bunları yaparken zaten sınava hazırlanıyorsunuz ister istemez. Sınav vakti geldiği zaman belli bir çoktan bir şeye sahip oluyorsunuz.
Hı hı.
Bilgi, bilgi birikimine sahip oluyorsunuz. Sınav içinde birazcık da ekstra çalışarak hani e, belli e, ortalamanın üstünde bir e, performans sergileyebiliyorsunuz rahat bir şekilde.
Hı hı.
Yani benim kendi adıma, kendi bölümüm için e, bahsedebileceğim en büyük fark bu olurdu.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey de var. Bana gelen yorumlar ve mesajlardan anladığım kadarıyla e, Türkiye'den gelmek isteyen çoğu kişi e, Türkiye'de çoktan bir yerden mezun olmuş, iş hayatına atılmış e, ve sonradan Kanada'ya gelmek isteyen kişiler. Şey de merak ediyorum. Bizler gibi genç yaşta gelen öğrenciler var elbette. Ama hani bizden büyük, yani mature dediğimiz olgun öğrenciler de var mı yani sınıf, mesela sınıfa girdiğin zaman hani bizim daha çok bizim yaşıtlarımızdan insanları mı gördün yoksa e, bizden büyük insanları da gördüğün oldu mu? Ya da yaş ortalaması nasıl öğrenciler arasında? Onu da merak ediyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim, bu gerçekten çok güzel bir soru. Bir, hani zaten e, ortamdan bahsetmeme e, hani şu açıdan pek gerek yok. Hani zaten Kanada'nın mevcut e, hani içinde bulunduğu hani çok kültürlü yapı gereği hani bunun yansımasını okullarda da görüyorsunuz tabii.
Tabii ki. Aynen.
Her milletten her çeşit insan var.
De insan var. Var.
E, o açıdan bin bir farklı tü- kültürle, bin bir farklı insan çeşidiyle iletişime ge- geçiyor geçiyorsunuz.
Hı hı.
Geçmeniz gerekiyor. Bazen tanımadığınız insanlarla e, aynı bir şey üstünde çalışmanız gerekiyor.
Hı hı. O benim için de öyle, aynen aynısı yani.
E, yani bir, bu farklı bir tecrübe, farklı bir şey kazandırıyor insana.
Aynen öyle. Çok şey katar yani size.
İş, iş hayatı için özellikle. Sonuçta her zaman arkadaşlarımızla beraber bir şeyler.
Aynen öyle.
E, neyse.
Doğru. Ya yapamıyorsunuz aynen.
Aynen. Yaş konusuna gelecek olursak yine benim kendi bölümümde e, gördüğüm şu şuydu. Ya tabii ki genel olarak baktığında e, hani daha çok gençler oluşturuyor çoğunluğu.
Hı hı.
Ama benim Türkiye'de şahit olduğum şeyle hani burada e, gördüğüm şey şu açıdan çok farklı. Hani Türkiye'de belki hani sınıfta otuz, kırk, elli yaşında birini görmeniz zor, nadir yani.
Hı hı.
Ama burada o, o kadar nadir değil yani sınıfta mesela olabiliyor otuz kırk yaşında çocuğu olan e, işte bir sürü insan olabiliyor.
Hı hı. Zaten Kanada'da bir hayat kurmanın bir en, en kolay yollarından bir tanesi eğitim olduğu için e, genellikle herkes gelir gelmez burada bir eğitim alıyor ve en çok tercih edilen de kolejler olduğu için e, dediğin gibi herhalde.
Aynen o şekilde. O sebeple e, bu tarz insanları çok görebilirsiniz. Çocuğu olan işte anneler, babalar, e, bu bu tarz insanlar çok m, olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya tabii ki bunlar e, genelde başka ülkelerden gelmiş insanlar oluyor. Ama yine de e, buranın da buralı olan insanların da e, o yaşlarda eğitim aldığını görebiliyorsunuz. Hani hiç görmüyor değilsiniz.
Hı hı.
Benim şahsen e, mesela öyle e, Hani tanıdığım insanlar var.
Hı hı. Şu an aklıma çok ilginç bir soru geldi mesela. Ee, mesela o tür insanlarla hani anlaşması zor mu oluyor? Çünkü senden hani bizden büyük sonuç olarak senden büyük birisi. Hani ismiyle mi hitap ediyorsun? Hani nasıl bir şey oluyor, ortam oluyor?
Evet tabii e, Türkiye'de
İlginç yani. Hani biz de mesela burada e, şöyle bir şey de fark ettim mesela ben. Hani kim sizden büyüklere ille hani biz e, amca deriz, teyze deriz ya da işte abi abla.
abi abla.
E, Burada öyle bir şey yok. Direkt yani hocalara ismiyle bile yani direkt Jack'se Jack de diyebilirsiniz yani. Ama tabii. Ee, Peki şimdi bir de biraz da şeyden bahsetsene bize. Ee, mesela kampüs olanaklarından bahset. Ben mesela Algonquin College'nin kampüsüne bir iki kere gelme şansım oldu. Ee, yani bayağı güzeldi, moderndi ama galiba yeni eklenen yerleri de vardı. Yeni, eski yerleri de vardı. Ya, onun dışında mesela kampüste olanaklar nasıl?
Tabii tabii.
Atıyorum bilgisayarı olmayan öğrenciler için ya da bilgisayarı bazı programları kaldırmayacak öğrenciler için bilgisayarlara ula- ulaşabileceği ya da e, yemekhanesi var mı? Öğrencilerin yemek yiyebileceği kafeteryası, spor salonu imkanları falan nasıl?
Hı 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 hı. Kampüsü ben Al- Carleton'ın da kampüsünde bulundum. Ee, Ottawa Üniversitesi'nin de kampüsünde bulundum.
Hı hı.
Ee, zaten Algonquin'de okudum.
Hı hı.
Ee, e, tabii ki Algonquin'in e, kampüsü Carleton'a falan kıyasla e, daha küçük kalıyor.
Yani kolej sonuç olarak.
Aynen o kadar çok daha yayılmış değil.
Hı hı.
Ama e, bana sorarsan güzelliği şu. Hani daha böyle daha böyle şehir kampüsü gibi. Hani böyle üniversite kampüsleri böyle birazcık daha izole oluyor gibi.
Ya mesela Carleton Üniversitesi dediğin gibi tam kampüs ortamı var yani. Yurdu da okulun içinde, her şey okulun içinde. Ancak Ottawa Üniversitesi yani direkt şehir merkezinde, downtown'da yani sanki şey Oxford Üniversitesi gibi düşünebiliriz yani şehrin belli yani belli mesela şu sokakta şu derslik var, şu sokakta şu yurt var. Yani karışık. Sizinki de öyle bir şey mi Algonquin College'in? Yoksa daha çok Carleton gibi mi yani bir bir yerde toplu bir şekilde?
Bana soracak olursan hani Al- Carleton Üniversitesi'nin kampüsüne geldiğimde hissettim hani böyle Carleton Üniversitesi bir fanus gibi geldi bana.
Ha, aynen fanus gibi.
Hani böyle etrafı çevrili, hani her şey ne ararsan hani gereken her şey e, içeride.
Kan aynen. İçeride. Aynen. Aynen öyle.
E, hani Algonquin'de hani bütün binalar, e, hani kampüs içerisinde bulunan e, facility'ler falan he- hepsi e, bir bir arada toplanmış, bir bölgede toplanmış ama etrafı açık.
Hı hı. Bir arada. Hı hı.
Mesela hemen dibinde e, bir plaza var. Hani yiyecek yerleri falan filan ve bu hani Algonquin'le tamamen bağlantısız bir bir yer.
Anladım.
Hani hemen iki adım gidip dönebileceğiniz şekilde.
Bir yer. Anladım.
Hani o açıdan e, lokasyon açısından gerçekten hani çok sevmiştim Algonquin'i.
Hı hı.
Onun dışında kampüs olanaklarından ya sonuçta bir öğrencinin e, ihtiyacı olabileceği aşağı yukarı her şey Algonquin'de de mevcut.
Biliyorsun.
E, yemekhanesi var. Kendinize yemek planı yapabiliyorsunuz isterse yap- yapabiliyorsunuz isterseniz.
Hı hı.
Tabii ki bunun için bir ücret ödemeniz gerekiyor. Hiç yapmadığım için ücret hakkında hiçbir fikrim yok.
Tabii ki. Hı hı.
E, Onun dışında e, kütüphanesi var. Hatta bir ben başladığımda şu an e, kullandıkları kütüphane daha inşaat halindeydi.
Hmm.
Ben sanırım son senemdeyken o kütüphanenin inşaatı bitti ve gerçekten hani çok güzel üç katlı kocaman bir kütüphane yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında tabii ki e, kendi e, hani kırtasiye tarzı yerleri de var.
Hı hı. Bookstore tarzı bizim Carleton'da gör.
Hı. Ee, onun dışında gym var. Ee, içinde tekrar söylediğim kadar şey kadar büyük olmasa da, hani Carleton kadar büyük olmasa da e, spor salonu var.
Hı hı. Spor salonu. Büyük olmasa İş görüyor. Hı hı.
Ee, onun hatta e, spor ya gym var. Gym'in hemen yanında bir de spor salonu var.
Hı hı.
Final sınavları o spor salonunda yapılıyor. Eminim sizde de öyledir.
Ka- Carlton, Carleton'da öyle.
Garip <laughs> ve stresli bir ortam oluyor o sınavlar esnasında.
Aynen öyle. Final zamanı. Aynen öyle.
Ee, onun dışında iki tane Tim Hortons var. Bilenler bilir.
Hı hı.
Buranın ünlü Starbucks, buranın Starbucks'ı yani.
Starbucks'ı.
Hani tam da bir tane de Starbucks'ımız vardı.
Aynen. Hı hı.
Ee, onun dışında kendi yemekhanesi var. Ee,
Yurt yemekhanesi gibi bir şey var mı yoksa yurtlar, peki yurtlar nasıl? Sen yurtta kalmadın onu biliyorum. Ee, ama peki hani yurt olanakları nasıl? Kalan arkadaşın var mı? Hani bil, duyduğun kadarıyla.
kalan arkadaşım yakın çevremde yoktu sanırım yurtta kalan arkadaşım.
Hı hı. Ama yine mesela Carleton'da olduğu gibi e, yurt binaları da bir kampüsün içinde mi yoksa hani başka bir yerde mi ya da öyle bir şey mi var?
Ee, hemen e, yurt binası da hemen e, o zaten dediğim gibi bütün gerekli binalar hani tek bir bölgede toplanmış gibi hemen e, o e, yurt binası da e, o bölgenin hemen içinde kalıyor.
Aynen. Bölgenin içinde. Anladım.
Yani öğrenciler için e, hani herhangi bir problem olmuyor özellikle ulaşım açısından.
Anladım.
Ve güzel bir kısmı da şu, sen de Carleton'la da birazcık benziyor.
Hı hı.
Kışın bildiğiniz gibi burası çok soğuk oluyor.
Hı hı.
Hani o yüzden bazen belki öğrenciler dersleri farklı binalarda olabiliyor ve bina değiştirmeleri gerektiğinde dışarı çıkmaları çıkarlarsa hani hava çok soğuk, hani belki eee, hani o öğrencilerin o tarz bir hani problem yaşamamaları için eee, her bina birbiriyle bağlı.
Hı hı.
Eee, iç içe.
İç içe. Yani labirent gibi yani iç içe.
Labirent gibi aynen. O yüzden ilk başladığımda Algonquin'e e, gerçekten o e, kampüse alışmam hani ne, ne nereye gidiyor ne nereye çıkıyor falan bir süre sürmüştü.
Hmm.
E, ama sonrasında hani anlamıştım gerçekten hani o kadar güzel şey yapmışlar ki e, organize etmişler ki hiç dışarı çıkmadan aslında istediğin yere gidebiliyorsun.
Organize etmişler. Gidebiliyorsun.
Sadece yurtta yaşıyorsan bir binadan çıkıp bir on beş yirmi saniye yürümen gerekiyor ama dibinde olduğu için yani o çok kısa bir yürüme mesafe.
Anladım. Ya aynı durum mesela bizim Carleton'da da geçerli. Hani ben e, birinci sınıftayken ya da daha önce daha öncesinde hazırlık okuyorken hani tünellerde ben de çok kayboluyordum. Ama ona zamanla e, öğrenciler gide gele alışıyorlar. Son soru, e, peki şöyle bir son soru daha sorayım. E, Algonquin College'den mezun olduktan sonra e, iş imkanları nasıl oluyor Algonquin öğrencileri açısından? Hani Ottawa'da mı kalıyorlar ya da devlette iş bulma olanakları oluyor mu? Ya da Ottawa'da iş imkanları var mı? Çünkü Algonquin bildiğiniz gibi Ottawa'da olan bir üniversite.
Hı hı. Hı hı. Hani önceden bir tecrübeniz yoksa hani tabii ki daha böyle giriş seviyesi şeylerden başlamanız gerekiyor öğrenciler için. Ama tabii ki bu bir süreç. Hani ilk başta tecrübe kazanacaksınız. Sonuçta ilk başta bir şeyleri öğrenmeniz, tecrübe kazanmanız şart.
Aynen.
Hani sonuçta kendi işinizi yapmak istiyor olsanız bile e, yani bir tecrübe edinmeniz şart.
Hı hı. Hı hı.
E, yani o istediğiniz alanda ki bazı şeyleri daha iyi anlayabilin, daha iyi özümseyebilin. E, o açıdan çok önemli.
Hı hı.
Onun dışında hani bir iş arama şeyine başlamadım. Hani tabii ki eğitim eğitim sırasında e, hani bölümümle ilgili daha önce de bahsettiğim gibi hem okurken hem bir yandan da onda aşama kaydetmek adına, e, tecrübe kazanmak adına hani yarı zamanlı bir iş, okulumla beraber götürebileceğim bir iş bakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde istiyorum. Ama şu an için tabii ki bir, bir sonraki videoda da bahsedeceğimiz gibi önceliğim üniversite diplomamı bitirmek.
Aynen. Şimdi aynen öyle.
Üniversite diplomamı almak.
Şimdi Ümit Alp'in dediği gibi de e, hemen bir sonraki videoda e, Ümit Alp kolejden mezun oldu. Geçtiğimiz Nisan ayında, Nisan iki bin yirmide ve kolejden üniversiteye geçti. Şimdi bir sonraki videoda sizlere bu serüveni de anlatacağız. O zaman şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.